Arkadaşlar ne haber? İyi misiniz?
Kötüyüz. Ananı sikim ne oldu?
Alperen sen ne yaptın? O senin baban.
Yok teyze bu. Lan oğlum.
Arkadaşlar yayının ağzına sıçtı.
Lan oğlum. Say ananı ananı ananı.
<laughs> Tam bu yere kalsın.
Sağ yaptım ben bunu. Buradan chat'e bakarsın birileri gel gelip bir şey yazdı diye buradan kontrol edersin. Arkadaşlar sağ ol.
Tamam nasıl iş lan?
Şuradan yazıyor.
Kanal izleyici bir sayı. Bir kişi gelmiş lan.
O da çıktı.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Daha hiç kimse gelmedi ama olsun.
Hadi.
Ben yine de selamımı vereyim. Oy ananın.
Dur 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 bekle bir şey yazıyor.
Alperen mouse hareket ettiremiyorum.
Lan Valorant yayını mı ne geldi? Lan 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 lan.
Alperen.
Yok.
Ana. <laughs> Arkadaşlar özür dileriz beklettiğiniz için. Alperen bir şey yapıyor. Yok. Ya. Ah, Mehmet.
Amına koyayım.
<laughs>
Bak hadi. Eee. Girerler ya değil mi?
Arkadaşlar niye kimse yok ya? Öf ya.
Ananı bilmem lazım.
Alperen hadi. Çoğunluğu sohbete bas. Ha oyun bitti. Ben oyuna girene kadar oyun bitti. üç yüz T L toplamışız yine devam. Oğlum böyle böyle üç yüz üç yüz üç yüz kaç olur lan? Oğlum bir kişi vardı da çıktı ya.
Harbi.
Niye çıktı lan o? Oğlum bir şey yazmışlar lan. Bak çete. Alperen. Saniye üç. O ne lan? otuz bir yaz.
Adamlar otuz beş saniyede mi yazacak? Oğlum nasıl yapıyoruz ya sabitleyelim.
Sen çok hızlı yazabiliyorsun, ben yazamam. Anlık izleyici sayısı sıfır, beğeni.
Herkese güzel. Genel selamünaleyküm yaz.
Sağ yazmışsın ama.
İşte selamünaleyküm demek ya.
Alperen yapamıyorum.
Ben abi çekemiyorum.
Anlanlar yapıyorum. Ananın amına koyayım. Ne oluyor be abiciğim?
Abi.
Oğlum bir anda öldük lan.
Abi sözü bilmezdi.
O bu niye sonradan oynatıyor Alperen? Bak bu sonradan oynatıyor bu arada.
Herhalde o yayınları yayınlarda
Anladım.
yok.
Oğlum ben çok kötü oynuyorum lan.
Ne?
Allah ne? Oğlum mouse takıldı. Arkadaşlar niye hiç kimse gelmiyor? Neyse arkadaşlar boş verin, hadi girelim. Into tripo. Allah girdik, Allah ne verdiyse hadi. Oha ben ne kadar küçük. Alperen ben niye küçüldüm? Ha tamam, o da küçülmüş. Tamam sıkıntı yok. Oha oğlum adamlar tek atıyor ya. Bok bok gibi oynuyor. Oy öldürdüm lan beni sabahtan beri öldüren adamı. Oğlum adamlar telefondan oynuyor ya.
Telefonla alakalı. Telefondan bu kadar iyi. Ha, ha ölen adama yeni oynuyorum telefondan.
Uy. Ballık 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 benim işim. Anladın ama adam tek attı. Yeni silah geldi ama almadım. Kaç kaç ben kaçayım ama. Allah alamadım onu. Babanın ellerinden. Oha lan nerede yürüyor?
Ananın babanın dedenin
Ananın amına. Ananın amından dedi. Ananın amına öpeyim dedenin bu yeri. <laughs> Dermiş. Sohbet hızı. Bir lan. Sohbet hızı neden bir?
Bir tane daha yapsak.
Ne yazayım?
Biraz. Şaka şaka. S, S yaz. Hayır hayır.
Abi baba baba. Ah Mehmet. Oo, adam pusuyor. Kalem düştü. Alper sen niye ödevini yapmıyorsun? İzleyen sayısı sıfır ya. Abi biz çok pisiz. Yok, sıkıntılı olmuyor.
Bizden olmasa bırakın.
Bizden YouTuber'ı geç. Bir bok yapamazsın. Uf. Headshot'ta çok güzel öldürdüm orada. Headshot'ta çok güzel oynuyordum. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Abi.
Aa, anlık izleyici sayısı sıfır. Niye böyle oluyor ya? Ben ne yaptım da benim videolarıma niye hiç kimse gelmiyor ya? Aa, me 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 me. Ah tarara, ah tarara. Ben sorry bum bum.
Oğlum zaten şeyler
Oha lazer ananın. Ya mouse'dan niye olmuyor?
bir radara bakarsan adamlar yapıyor.
Radar hangisi?
Üçe bakarsan bakarsan bu görünüyor.
Tamam tamam siktir.
Mesela üç kişi
Ya hay hay hay.
üç kişi öldürürsen koruma kalkanı, yedi kişi öldürürsen bir tane bombalama girer.
Ben iki kişi mi öldürdüm?
Hayır, yedi. İki kişi öldürürsen ne olur söyleyeyim mi? Ee, koruma kalkanı verir. Diğer altı kişi öldürürsen e, bir tane bombalama ateşi verecek. Veya sen dört kişi öldürürsen atom bombası veriyor.
Ananın aman aman.
Yani
Oo, adamlar sağdan soldan hepimizi böyle. <sighs> Arkadaşlar iki saniye bekleyin.
Hiç kimse gelmedi ki. Ha, bu yüzden açmıyorum.
Bir kişi geldi de şansımız, o da geri çıktı.
Yani o yüzden bazı kişiler, Allah sen emret, bazı kişiler on kişi bile olsa bir evine gelsin.
Belki de çıkar. Ama telefonlarda bu arada son adam olmuyor. Bir bağırıyor.
Bak ne?
Diyor.
Ne yayın aldı?
YouTube yayını.
YouTube'da.
Sen YouTube'dan mı açtın? Bir kişi gelene kadar oynamayacağım. Öyle bakacağım.
Aa.
Bir kişi geldiğinde ne haber arkadaşlar falan
Ne haber arkadaşlar? Selamünaleyküm.
Adını nereden bakıyoruz?
Ne?
Hani geliyor ya bize bir kişi. Onun adına nereden bakıyoruz?
Adına bakıyorum böyle. Şu sağda bir şey yazarsa veya şurada kaç kişi geldi görüyorum.
Biliyor musun? Başka bir şey yazmış. Gelen herkese sağ. J, J, Uş, Uş, oğlum.
Hani
Oğlum hiç kimse gelmiyor galiba.
sen yazdın ben.
Olmuş.
dört yüz kırk beş iki yüz.
iki yüz kırk beş oldu. What the? Oğlum saat on oldu lan.
on dakika amına koyayım.
He, on iki dakika olunca ne oluyor?
Ee, ama hiçbir şey yapmıyorsun.
Niye adam gösteriyor?
Hayır, o da on, on iki yani. on, on dakika on iki saniye oldu. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Kanka iki, on iki saniye sen o zaman o, zaman, o zaman şimdiye kadar on iki saniye olmuş.
Ben seni oğlum.
kırk iki oldu bir anda.
Ne?
Saniye.
Ben
on üçte bir anda on sekiz oldu. kırk sekiz oldu. kırk iki oldu. Neyse ben oyuna başlıyorum. Hiç kimse gelmiyor zaten. Yayını kapatabilirsin abi.
yok açılmasın ya.
Oğlum hiç kimse görmüyor ki. Kimse Instagram'da değil. Kaç dakika kalmış? üç dakika kalmış. Ya yapma oğlum, kulaklık kayıyor ya. Niye kimse gelmedi? Senin yayını olsun. Hayır ben çekince şanssız değil.
Abi sen çıktın sanki şanslı şanslı
Öyle.
Abi çok zor ya.
O zaman annene de anne yaptım. Çantana koydu ki dördüne e,
Arkadan
Ben her zaman diyorum anne öğretmenim evde unuttum, şunu getiremedim, bunu şey yaptım. Oh. Arkadaşlar niye hiç kimse gelmiyor? Ben ne yaptım da ben ne yaptım da benim yayınıma hiç kimse gelmiyor. Roblox oyuncusu atıldı. Ne alaka? Bir yerde Roblox oyuncusu atıldı dedi.
Herhalde.
Hiç kimse gelmiyor. Neyse Allah inşallah verir verir bir şey yanınıza yayın.
Gelmeden dua etmiştik. Ve yağmur içindeki şeyler falan iyice olmuyor.
Niye?
Oh.
Başlıyorum ben. One. Oha bir şey vermiş. Bir şey vermiş ama ben geçtiğim için alamadım. Sen o füzeyi götüne sok. Sen de o M dördü götüne sok, tamam mı? Sen de o ataş silahının koy, tamam mı? Onun adam füze attı ve maç bitti.
Kanka. Video.
Heh.
Kendi git biraz da şey oldu.
Tam şeyini çantana koy. Annene de anne ödevim bitti. Herkes konum yeri seçti ya. Aman koyayım. Niye kimse benim yayınıma gelmiyor?
Anneme söyleyeyim birazdan ben salona gideceğim.
Bunlar herkes var ödevini.
Evet. Anne. Ben birazdan yaptım. Ben birazdan yaptım.
Ya hayır. Birazdan yapacağım ama. Hayır birazdan olur. Çok sıkıcı ya. Sen ne yapıyorsun? Ben alırım. Sen bana ben ben
Ben sadece yayına gelenlere selam falan diyecek. Ona göre.
Tamam, onlar da
Ama hiç kimse gelmiyor.
Al, al, al.
Tamam.
Hani bana bak bak bu sözü aklımda kaldı.
İki saniye bekleyin arkadaşlar, tuvalete gidip geleyim.
Ay.
Hiç kimse gelmemiş hala.
Aa, bir kişi gelmiş.
Hani yalan. Ben evdeyken Roblox yükledim de çok kastı, ben de direkt sildim.
Değil mi bayağı?
Telefonda da bayağı bir kastı. Alperen.
Titan T V'den kanalıma abone ol. What the hell? Abi. Sana Ahmet. Ahmet annesi bana hediye almamış. Aa, senin canlı yayını izliyorum.
İzlesene lan. Hiç kimse gelmedi daha.
Hiç kimse gelmiyor. Aa, senin canlı yayını. Vay, yeni izlesene lan canlı izlesin.
Arkadaşlar ne haber? Gerçekten izliyor mu lan?
Evet.
Nasıl yani?
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, yayınımıza bir kişi geldi. Ona teşekkür ediyoruz. Oğlum sesim çok çirkin mi lan benim? Ben sesimi kötü olarak duyuyorum.
Ben
Bana bir şeyler yazsana. Hoş geldin Alperen. Ah yazmış birisi. Teşekkürler ana ah yazana.
Ben de aldım öldürdüm şimdi kaldı.
Arkadaşlar birisi bir şeyler yazıyor. Alperen Özdemir. Oo, adam nereden ateş etti?
Senin her şeyini siliyorum yazdım.
Nasıl yani? Aa siliyorsun lan. Anan aman.
Ay. Arkadaşlar sen bizi gördün ya.
Arkadaşlar Alperen'i ananı sikeyim oynaymış. Bak arkadaşlar.
Şeyler
Chat'e bakıyorum oğlum. Silmişsin silmişsin.
bir daha
Ne sandın yarra?
Evet,
<laughs> Arkadaşlar Alperen yazmış ki ne sandın yarrak bandı. Öyle yazsaydın daha güzel olurdu Alperen'cim. O yüzden bu öyle mallık yapmasın.
ben
Ben... Ya Alperen niye sildin?
ben gidiyorum.
Niye gidiyorsun?
Ne gibi?
Tamam Alperen'e görüşürüz diyoruz. Nasıl izliyor?
Hayır, YouTube'dan girdim.
Ha, YouTube'dan açtığımız için. Neyse en azından YouTube şeyimi izleyebilirler. Sana kalp atacaktım da atamadım.
Ben kendime ben Aa. Aa. Aa.
Bu arada kendime şu anda bir sürü kalp atıyorum. Ananı, bir şey oldu Alperen koş. Şurada bir şeyler çıktı.
Oldu. Boşta.
Dur bekle, boşuna tıklayacağım.
Tamam.
Aa, dur. Al, o, a,
Bastım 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 bastım. Aman bastım bastım bastım. Kaç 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 bastım geliyorum geliyorum. Allah kaç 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 kaç. Aman aman.
sen biraz
Uf, ey shot.
ah, ne yaptın?
No, A, O, P, R, P, K vurdu adam ya.
Ah, ne diyorsun?
Bülent.
Ne diyorsun? Berat.
Arkadaşlar Alper'in yaptığı her şey bu arada yalan, inanmayın.
Evet yalan. Gerçek diyorlar. Ağzına sokma şunu.
Oha bak işte sana bilmiyorum. Savaşta geç, geçişi sezon bir. Basıyorum.
Bana bas. Bana da bas.
Anladım. Bu muydu ya?
yüz k şey veriyor. Ödülleri alamam. Alamam. yüz altı yüz k.
Bir tane daha alıyorum. Aman Roblox işte. Neyse yüz K oldu. İyi. yirmi üç bin
İnşallah.
İzlenme sayısı sıfır, o yüzden kapatıyorum.
Ben de.
Neyse dördüncü sonra izleriz.
Aa, çok kötü.
Arkadaşlar bu arada biz size troll çekmek için Alperen ah ah falan diyor. Onlara sakın gerçek sanmayın.
Harbi amına koyayım. Bana inanılmaz niye inanıyorsun?
Harbi ama. Ama gerçek değil. Oha!
Sadece sesimiz gerçek. Arkada olan şeyler gerçek değil.
Evet arkadaşlar, boşuna inanmayın yani. Size şaka yapmak için yapıyoruz.
Yani
İnşallah gerçek <laughs> değildir.
zaten gerçek değil.
Bastım bastım vallahi bastım vallahi bastım bastım öldük.
Sen basma amına koyayım ya.
Neye basmayayım Alperen? <laughs>
Anne de
Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok küfürbazdır bu Alperen.
Aman şuna basarsak ne olur?
Basayım mı? Ha ne olacağını biliyorum. Yayın kapatıyoruz. Kapatayım mı?
Yok.
Ama senin izleyeceğin için kapatmayacağım.
Tamam ben senin tabletten izleyeceğim böyle.
Ama ben de telefondan izle, bir şeyler de yazarsın işte.
Bence de.
Alperen yapma ya.
Ama ne oluyor ya? Telefondan izliyor.
Tamam.
Dur lan ben de bir tane. Zor.